Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar em, bu videoyu aslında <laughs> tam çekecekken kayıt durmuş ve ben yanlışlıkla sürpriz kutuyu almışım. Bu yüzden yedek hesabımdan alacağım. Yedek hesabımda beş yüz dört elmasım var. Benim kendi hesabımda ise altı yüz dört yok, altı yüz on sekiz elmasım var. Neyse. Yedek hesabımız zaman ayakkabıyı alalım. Evet arkadaşlar, önce dev robota gidiyoruz. Dev robota girelim. Robota gittik. Pet perdeye girelim. Evet arkadaşlar, pet perdede gördüğünüz üzere orada bir tane sürpriz kutu var. Ve hemen sürpriz kutuyu aldım. Arkadaşlar çok güzel. on beş yaşam tarzı siyasal. Bravo. İki elmas. Çok güzel. Hemen giyinip geliyorum. Geldim. Yedek hesabımda çantasını da almıştım. Neyse arkadaşlar. Şuna bakın, ayak izleri çıkartıyor. Çok güzel. Kesinlikle bayıldım. Bayıldım ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabıya bayıldım ben. Ama deseniz onun altı gün süresi var. Evet arkadaşlar, bugün de böyle videoydu. O zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. <laughs> Neyse arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.